Alo, ne yapıyorsunuz dayı? İyi vallahi, ne var ne yok, yazlıktasınız değil mi? Ha gördüm gördüm, Suat paylaşmış, story atmış da. Ne diyeceğim, çok sıcaklar geliyor, çıkmayın ha. Çok geziyorsunuz, çıkmayın dışarıya bence. Hele senle yengem çıkmasın, Suat da çıkmasın, bak onun teni beyaz, mahvolursunuz bak, acayip sıcaklar geliyor. Evde misiniz şimdi? Balkonda yemek yiyorsunuz. Tamam, daha çıkmayın. Edirne'den giriş yapıyormuş şimdi büyük sıcaklıklar. Ya aç haberleri bak. Bu birkaç gün hiç çıkmayın evden. Hep evde şey yapın böyle seri, klima var mı? Tamam yemek yiyin hadi, sonra konuşuruz, hadi baba hadi. Alo hala. Ne yapıyorsunuz? Denizden geldiniz. Ha hala, yarın denize gitmeyin ha. Büyük sıcaklık Edirne'den girmiş, bu şeyi kavurdu ya Avrupa'yı. İspanya'da, İngiltere'de olağanüstü hal ilan ettiler. Yarın denize gitmeyin ha sakın. Havuza da girmeyin, evden çıkmayın yarın. Herkes birer vantilatörü çevirsin kendine, yatın. Laf söylüyorum, bir şey söylüyorum bak sizi düşündüğümden. Ya alo. Çıkmayın ha, tamam hadi görüşürüz. Hadi baba hadi. Serkan abi. Ne yapıyorsun abi? Markettesin. He, yazlığın oradaki market değil mi? Şeydeki, köşedeki alışveriş. Abi yandınız abi. Yarından sonra çok sıcak hava dalgası geliyor. Çıkmayın abi evden. Oraya da geliyor. Oraya da Altınoluk değil misin yazlık? Oraya da geliyor. Özellikle Altınoluk vurguladılar. Özellikle bu demin gördüm, vurguladılar Altınoluk diye böyle kırmızı şey var. Hiç denize menize gitmeyin, hiç dışarıya çıkmayın. Yarın evde, herkes evinde. Ya da dönün İstanbul'a. İstanbul'a dönün ya da yani bura biraz daha hani o taraftan ziyade özellikle. Özellikle. Tamam ara sonra hadi görüşürüz, hadi bekliyorum hadi. Yavuz abi ne yapıyorsun? İyi vallahi, yazlığa geçeceğim dedin, geçtin mi? Gidiyorsun, yoldasın. Abi dön geri. Abi dön geri çünkü sıcak hava dalgası geliyor abi. Hiçbir şey anlamazsınız yani. Haşlanırsınız abi orada. Allah korusun. Yok dön geri, dön dön. Girmek üzeresin yani. Ya bir gir çık denize. Bir dal çık böyle, hani dön geri. Ben senin için söylüyorum. Abi sıcak hava dalgası geliyor. İspanya'dan şeyler, İngiltere'den millet alarma geçti. Gözünü seveyim ya. Saros'ta mı gitsin yazlık? Tamam abi Saros. Saros yani şöyle söyleyeyim. Saros diyorlar, başka bir şey demiyorlar. Dön geriye. Sıcak havadan dön geriye. Dalgadan. Dalga geliyor sıcak hava. Abi söylüyoruz işte, ben şimdi senin iyiliğin için, yoksa bana ne abi, haşlan orada şey yap yani ya. Abi sana bir şey de demeye gel. Ne hevesini kaçıracağım abi, gözünü seveyim ya. Abi dön geriye, dön geriye. Kurban olurum bak bir şey. Hadi görüşürüz hadi.